Lastik kontrolü motosiklette. Jantın arasına ayağımızı sokarak havalarına bakıyoruz. Motosikletin sağ tarafında ayak marşı, arka fren, yağ kontrol camı. Motosikletin yağını oradan kontrol ediyoruz. Motosikletin sol tarafında vitesimiz 5 vitesden oluşuyor. Bir aşağıya, orta boş, 4 yukarıya şeklinde. Motosikletin göstergelerinde devir saatimiz, hız göstergemiz, yakıt göstergemiz, vites göstergemiz, sol sinyal, sağ sinyal, uzun farlar, boş ve yakıtın bittiğini gösteren göstergemiz. Gidonun üzerinde uzun kısa farlarımız, selektörümüz, ciklemiz, sola sinyal, sağa sinyal, kapatmak için ortadaki düğmeye basıyoruz. Kornamız, elektrik düğmemiz ve marşımız. Haricinde gaz pedalı, ön fren, debriyaj. Motosikleti orta sehpaya almamız gerektiği zaman buradaki pedalı aşağıya doğru indirip bu şekilde kaldırıyoruz. Akü koltuğumuzun altında, yakıt dolum yeri de deponun üzerindeki kapı.